Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir kenar süslemesi göstereceğim. Çok kolay, çok zevkli. Nakış işlemeye ilk defa başlayanların bile çok kolayca yapabileceği bir kenar süsleme. Bu kenar süslemeyi sayılabilen kumaşlara, sayılamayan kumaşlara, istediğiniz herhangi bir kumaşa yapabilirsiniz. İstediğiniz herhangi tür iplikle yapabilirsiniz. Koka ipliklerle, muline ipliklerle, sim ipliklerle, hatta bu ilk aşamasını göstereceğim ilk aşamayı telle bile yapabilirsiniz. İlk aşama şu şekilde düz bir şekilde tel alarak gidecek. Şimdi başlayalım. Yalnız şunu söyleyeyim, mesafelerin aralıkları eşit olacak ve çok büyük büyük atmayın. O zaman güzel durmuyor. <clears throat> Şimdi başlayalım. İğneyi çıktığımız yerden sola doğru 3 iplik sayıyoruz. 1, 2, 3. Buraya batıyoruz ve devam ediyoruz. Aynı şekilde 3 iplikten 1, 2, 3. Bu şekilde tel alıyoruz. İşlememizin başına kadar 1, 2, 3 batıyoruz. 1, 2, 3. Bu şekilde tel alır gibi aynı sırada tel alır gibi işlemeye devam ediyoruz. 3. Mesela diyelim ki hesap işi yapıyorsunuz. İlk sırayı 3 katlı simler var, el işi simleri. Onunla yapıp üstünü mesela diyelim sarı simle yaptıysanız diyelim alttakinin üstünü böyle hoş kahverengi tonlarında falan yapabilirsiniz. Çok güzel duruyor. Bu şekilde. İpinizin, işlediğiniz ipin eğer muline kullanıyorsanız 3 ya da 4 katını kullanın. Kalın olması lazım. İnce olunca anlaşılmıyor. <clears throat> 1, 2, 3. Devam edelim. Bu şekilde tel alır gibi gidiyoruz. 1, 2, 3. Bu şekilde devam ediyoruz. Sıra başına kadar bu şekilde tel alır gibi devam ediyoruz. Şimdi ben ikinci aşamayı göstereyim. Şimdi ikinci aşamada ikinci renk ipliği kullanıyoruz. Şimdi iğneyi ilk çıktığımız yerden yukarıya doğru çıkıyoruz.
Ve iğneyi bu tel aldığımız yerden kumaşa batmadan tel aldığımız yerin arasından geçiriyoruz. Yukarıya doğru geçiriyoruz. Bu şekilde. Şimdi iğnemiz bu telin üst tarafında kalıyor. Şimdi iğnemizi yandaki telin üstünden batıp alttan çıkıyoruz. Kumaşa batmadan. Kumaşa kesinlikle batmıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde işleme yapıyoruz. İğneyi alttan yukarıya doğru, sonra yukarıdan aşağıya doğru. Bu şekilde hem kolay hem zevkli hem gösterişli, daha uygun renkler kullandığınız zaman çok hoş bir şekilde kenar süslemesi yapabilirsiniz. Mesela diyelim ki buraya bir iplik çekebilirsiniz. Antika yapıp iplik çekebilirsiniz. Ve sadece altına ve üstüne bu şekilde süsleme de yapabilirsiniz. Artık sizin hayal gücünüze kalmış süsleme teknikleri, yani modelleri. Bu şekilde kenar süslememizden su dalgası, ismi su dalgası bu şekilde olmuş oluyor. Anlaşılmayan bir yer varsa bana Muhabbet Sofrası Instagram sayfasından ya da yorumlar bölümünden sorularınızı sorabilirsiniz, mesajlarınızı yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.